Ey dünya ve ahiretin sahibi Rabbimiz! Verdiğin her şeyin kıymetini bilmeyi ve senin rızana uygun kullanmayı nasip et. Yardım et bize ve yol göster. Ölümü unutup yanlış yollara sapmaktan, kabir azabından, cehennem ateşinden ve kıyametin dehşetinden sana sığınırız. İsyana götüren yokluktan ve yoksulluktan, şımartıp azdıran zenginlikten ve bolluktan sana sığınırız. Hayırlı, temiz ve bereketli rızık nasip et. Yoklukta ve varlıkta imtihanımı kolaylaştır ve yüz akıyla tamamlamam için bana yardım et. Ey yaratan ve yaşatan Rabbimiz! Verdiğin her nitelik, duygu, imkan ve nimet için sana hamdolsun. Bizi yaratılış amacımıza ve rızana uygun yola ilet. Doğruları göster. Emir ve yasaklarına gönülden teslim olanlardan eyle. Nefsimizin ve şeytanların bizi saptırmasına izin verme. Kendi nefsimizi, eksiklerimizi ve kusurlarımızı görmeyip başkalarıyla uğraşmaktan, insanların kusurlarını araştırmaktan, gıybetten ve beni ilgilendirmeyen şeylerle vakit geçirmekten sana sığınırım. Nefsime bakacak cesaret, yanlışlarımı fark edecek basiret ve düzeltecek hidayet ver. Tüm sapkınlıklardan ve sapıklıklardan, yanlışları doğru görmekten, batıla yönelmekten, çirkin işleri güzel ve normal kabul etmekten ve her tür aşırılıktan bizi, ailemizi ve evlatlarımızı koru Allah'ım. İçimizdeki zalimler, günahkarlar ve sapkınlar yüzünden hepimizi cezalandırma. Kötü ahlaktan, kalp katılığından, bilerek haksızlık yapmaktan, merhametsizlikten ve merhametsizliğe maruz kalmaktan sana sığınırız. Kalbimize yumuşaklık, sözlerimize tatlılık, davranışlarımıza adalet, gönlümüze huzur ve yüzümüze tebessüm ver. Merhamet ve şefkatimizi arttır. Bizi merhametli kullarınla karşılaştır. İşlerimize kolaylık, hastalıklarımıza şifa, sıkıntılarımıza ferahlık ver. Bizi korkularımızdan emin kıl, umduklarımıza ulaştır. Şeytanların şerrinden, düşmanlarımızın kötülüklerinden, art niyetlilerden, nefsimizin azgınlıklarından senin rahmetine ve yardımına sığınırız. Kaldıramayacağımız yük, aşamayacağımız engel, katlanamayacağımız zorluk ve acıyla bizleri sınama. Şikayetçilikten, isyandan ve sabırsızlıktan sana sığınırız.
Her şeyi şükürle ve sabırla karşılayacak bir iman, teslimiyet ve tevekkül ver. İmtihanımızı yüz akıyla tamamlamayı nasip et. Amin.